Bugün Nuh'un sofrası, Şırnak yöresel yemekleri ve Şırnak'ın yörede yetişmiş, üretilen ürünlerin tanıtım etkinliğini gerçekleştirdik. Bugün özellikle ikinci Uluslararası Cudi e, Tenis e, yarışmasında bunu sunmak istedik. Hem gelen yabancı misafirlerimize yemekleri e, tanıtmak hem de buraya katılımcı ve seyirci olarak gelen kişilere de e, yörenin yemeklerini sunmak için bu etkinliği biz İl Kültür Turizm Müdürlüğü e, ve Kooperatifi ile birlikte ortak bir çalışmayla birlikte yaptık. Turizm Yüksekokulu olarak gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümümüz var ve bu bölümümüzün e, mutfağında bu yemekler pişirildi, yapıldı, hazırlandı ve gelen kişilere de sunuldu. Bundaki amacımız şudur: özellikle Şırnak'ın e, yöresel olarak hazırlanan, doğal olarak hazırlanan ve içinde hiçbir katkı maddesi vesaire bulunmayan, hala e, güncelliğini, daha doğrusu hala e, özgünlüğünü koruyan yemekleri ve ürünleri e, tanıtma amacıyla yapıldı bu. Bundan sonraki süreçte daha büyük etkinlikler ve daha fazla ürünle bu etkinliklerin devam edeceğini, e, etmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Ayırdın mı? Ayşe Hanım ayırıyor üç tane. Afiyet şifa olsun. Şırnak Üniversitesi, Şırnak İl Turizm Müdürlüğü, Şırnak Kadın Eli Üretim ve İşletme Kooperatifi olarak bu etkinliğe girdik. Amacımız Şırnak'ın hem yöresel ürünlerini hem de unutulmaya yüz tutmuş ürünlerini yapıp burada hem tanıtmak hem sergilemekti.
Bu organizasyon vesilesiyle aslında yıllardır bize anlatılan bir hikayenin de olduğu, gerçekleştiği bir yere geldik. Çünkü bize e, Nuh tufanından sonra Hazreti Nuh'un e, gemisinde kalan e, yemeklerden, bakliyatlardan son olarak aşure yaptığı ve aşurenin hikayesi bize böyle anlatıldı yıllarca ailelerimiz, büyüklerimiz tarafından. Bugün de Şırnak'ın o zengin e, sofra kültürünü yaşamak adına buraya geldik. Aşureyi burada tatmanın ayrı bir heyecanı var. Cudi'ye karşı bu böylesi bir organizasyonda aşure yemek bence çok güzel.
Afiyet olsun.